Please. I said shoot me! Too slow. Fast as you can.
Okçuluk dünyanın en eski işlerinden biri olabilir. Avlanmak, savaşmak ve eğlenmek için icat edilen önemli bir iş.
Okay.
bin dokuz yüzlerde olimpiyat oyunlarında ilk kez yer almış. Günümüzde de çok elit bir spor dalı olarak kabul görüyor. Kimilerine göre durduğun yerde sabit kalarak icra edildiğinden ya da herhangi bir efor sarf edilmediğinden ve rakiple vücut vücuda kıyasıya mücadeleye girilmediğinden çok kolay bir spor olarak görülebilir.
Look at the stance of this one. That's the reason.
Ancak bu öyle bir spor dalı ki içerisinden harika felsefi çıkarımlar yapılabiliyor.
There it goes. And there's the bull.
Paulo Coelho'nun Okçu başlıklı didaktik kitabından çıkarımları mercek altına almak istedim bugün. Bence bu kitabı bir çırpıda okuyabilirsiniz. Yemekten sonra başlayıp yatmadan önce bitirebileceğiniz türde bir kitap. Bunun yanında herkesin hayatından manalı fark edişler elde edebileceği türde bir kitap. Hikaye Marangoz Tetsuya'nın Bilgelik Köyü'nde başlıyor. Bu öyle bir köy ki masalsı, hatta biraz destansı bir köy. Köye gelen yabancı ısrarla Marangoz Tetsuya'yı sorar. Ona marangozlukta değil ama okçulukta meydan okur. Sizin gibi birinin okçuluğundaki hünerini duymayan yok. Lütfen beni kırmayıp atışımı izleyin der. Tetsuya pek oralı olmaz. Yabancı o kadar ısrar eder ki Tetsuya göster bakalım hünerini dercesine onun okçuluğuna izin verir. Yabancı yayın iki ucuna bağlı kirişi gerer ve nereye nişan aldığı belli olmadan ok yaydan hızla uzaklaşır. Git oku getir der Tetsuya çırağına. Çırak oku getirdiğinde kırk metre uzaktaki kiraz ağacının bir meyvesinin tam ortasından delip geçtiği anlaşılır. Tetsuya kendi yayını çıkarır ki bu yabancınınkinden daha eski bir yaydır ve ondan bir ok ister. Zira kendisinin oku yoktur. Tetsuya yürümeye başlar. İkili arkasından devam eder. İki koca kayanın arasından akan azgın derenin üzerinde ürkütücü şekilde salınan ahşap asma köprünün üzerine çıkar. Yayını gerip kirişi bırakır ve ok yirmi metre ötedeki şeftali ağacının bir meyvesini tam ortadan ikiye ayırır. Sıra sende der Tetsuya. Benim yaptığımın aynısını yap. Yabancı ayaklarının altında çağlayan dereden gözünü ayırmadan çürük asma köprünün ortasına ulaşır. Atışını aynı ritüelle yapmaya çalışır ama nafile. Şeftali ağacının çok uzağında bambaşka bir noktaya saplanır ok. Boynu bükük kıyıya dönen yabancıya Tetsuya şu sözleri söyler. Siz yetenekli bir adamsınız. Şereflisiniz, duruşunuz doğru. Tekniğiniz yerinde, yaya hakimsiniz ama zihninize hakim değilsiniz. Bütün koşullar lehinizeyken hedefi buluyorsunuz. Ama etrafta tehlike söz konusu olduğunda tutturamıyorsunuz. Oysa okçu savaşacağı ortamı her zaman seçemez. Dolayısıyla kendinizi bu konuda da eğitin ve elverişsiz koşullara hazırlıklı olun. Okçunun yolundan ayrılmayın. Yaşama yön veren bir yoldur o. Ama doğru ve isabetli bir atışın insanın iç huzuruyla doğrudan ilişkili olduğunu da unutmayın.
Yabancı köyden ayrılınca çırağı Tetsuya ustasından okçuluğu ona da öğretmesini ister. Tetsuya'nın kısa ama veciz okçunun yolu anlatımı çırağın hayat felsefesi olacak türdendir. Tetsuya beş gelişim maddesi üzerinde fazlasıyla durur ve okçunun yolunu anlatmaya başlar. Dostlar, yaptığın işin yani okçuluktaki olası başarılarının sevincini paylaşabileceğin dostların olsun. Farklı yeteneklere sahip olabilir bulacağın dostlar. Çünkü şevkle yürünen tüm yollar aynıdır. Yürüyüşleri farklıdır. Usta bir fırıncıdan ellerini iyi kullanmayı, malzemeleri ölçülü karıştırmayı ve harmanlamayı öğrenirsin mesela. Çiftçiyi izlerken sabrı, sebatı, mevsimlere saygı duymayı, vaktini fırtınalara söverek kaybetmemeyi öğrenebilirsin. Sürekli deneyen, yılmayan su gibi dostlar edin. Kayaların etrafında dolaşan, nehir yatağına uyum sağlayan, bazen göle dönüşerek havzayı dolduran, ardından taşarak yoluna devam eden ancak istikametinin deniz olduğunu bilen dostlardan öğreneceğin pek çok şey olur. Yay. Yay yaşamdır. Bütün enerji ondan gelir. Ok bir gün yola çıkacaktır. Hedef uzaktadır. Yay ise daima seninle kalacaktır. Ona iyi bakmayı bilmek şarttır. Sürekli yayı germek onu yorar. Gücünü toparlamasına müsaade etmek gerekir. Kuvvetini biriktiren yay, sen kirişi her gerdiğinde hazır olacaktır. Yay esnektir ama bu esnekliğin de bir sınırı vardır. Kapasitesinin üzerine çıkmamalı ve onu kırmamalı. İnsan yayı ile uyum içinde olmalı. Onun sana sunabileceğinden fazlasını istememelisin. Ok. Ok niyettir. Yayın kuvvetini hedefe ulaştıran odur. Niyetin berrak, belirgin ve ölçülü olması şarttır. Hata yapmaktan korkuyorsan oku hemen fırlat. Hiç çekinme. Hazırlık hareketlerin doğruysa elini gevşet ve kirişi serbest bırak. Okun hedefi tutmasa bile isabetçiliğin gelişir. Bir dahaki sefere daha iyi olursun. Riske girmezsen bir dahaki sefere neleri değiştirmen gerektiğini bilemezsin. İnsanın niyeti de ok gibi kusursuz, düz, sağlam ve odaklı olmalıdır. Hedefiyle arasında bulunan mesafeyi aşarken kimse tarafından engellenmemelidir. Hedef. Hedef ulaşmak istediğindir. Hedefin ile yalnızsındır. Okçunun yolunun güzelliği buradadır. Rakibin sensin. Hedefine saygı duymalı, hürmet göstermelisin. Anlamını idrak etmeli, ona ulaşmak için gösterdiğin çabayı, yaptığın denemeleri, başvurduğun sezgilerini unutmamalısın.
Hedefin varlığı okçunun varlığıyla bağlantılıdır. Okçunun onu tutturma arzusu olmasa cansız bir nesne, bir kağıt, bir bez parçasından farksız olurdu. Hedefine bakınca gördüğün tek şey o olmasın. Ok yaydan çıktığı anda rüzgar, ağırlık, mesafe gibi senin hesaba katmadığın etkenlerle karşılaşacaktır. Duruş. Yayı, oku ve hedefi anlayan için sıra sükunet ve zerafeti öğrenmeye gelmiştir. Zerafet, okçunun lüzumsuz olan her şeyi bir kenara bırakıp sadeliği ve odaklanmayı keşfettiğinde ulaştığı konumdur. Duruş ne kadar gösterişsiz ve vakursa o kadar güzeldir. Zerafet en rahat duruş olmayabilir. Ancak atışın kusursuz olması için en uygun duruş odur. Her şey hazır. Okun yola çıkması gereken an, yayın, okçunun ve hedefin kainatta aynı noktada buluştuğu andır. Buna ise ilham denir. Oku elinle de fırlatabilirsin. Ancak oksuz bir yayın hiçbir işlevi yoktur.